Batık kıta Atlantis'i Refik Korkmaz'la aramak ister misiniz? Eğer batıksa denizin altına mı gireceğiz? Ya da Atlantis hakkında başka bildiklerimiz mi var? Gelin Atlantis'i beraber bulalım. Türkiye, kuzeyinde Karadeniz, güneyinde Akdeniz, batısında Ege Denizi ve kuzeybatısında Marmara Denizi yer alır. Marmara Denizi'nin şeklini lütfen gözünüzün önüne getirebilir misiniz? Eğer Marmara Denizi'ni hayal edemiyorsanız haritadan bakın. Haritadan. Marmara Denizi'nin haritadan baktığınızda nasıl? Çanakkale Boğazı kırk beş kilometrelik bir açıklık ve sonrasında ovale benzer bir Marmara Denizi. Onu öylece alın. Marmara Denizi'ni düşünün. Marmara Denizi tek bir puzzle parçası halinde olsun. Peki Çanakkale Boğazı'ndan Marmara Denizi'ni çıkarın. Çanakkale'den Marmara Denizi'ni çıkarın ama deniz yoluyla gitsin. Çanakkale Boğazı'nı açın, açın, açın. Çanakkale Boğazı'nı siz açınca Marmara Denizi tek bir parça olarak Ege'den çıksın. Çıksın, çıksın, Muğla'ya gelsin ve sonra Akdeniz'e gelsin ve bugünkü Kıbrıs'ın olduğu yere gitsin. Gördünüz mü? Marmara Denizi tek bir parça olarak çıkınca Ege'den geçip bugünkü Doğu Akdeniz'e gidince şu şekilde, elimi gösterdiğim şekilde Kıbrıs olarak karşımıza geldi mi? Geldi. Peki nasıldı o? Geri gidelim. Kıbrıs Muğla'dan tekrar gitsin, yukarı çıksın ve Marmara Denizi'ne otursun. İşte Kıbrıs'ın güneyi İstanbul'a denk gelir. Kıbrıs'ın kuzeyi Çanakkale Boğazı'na denk gelir. Batı kıta Atlantis, batı kıta değil. Gözümüzün önünde yaşayan kıta Kıbrıs. Gelin yeniden görelim. Marmara Denizi bundan dört milyon yıl önce tamamen bir kara parçasıydı. Marmara Denizi şöyle bir elle kesildi, hayal edin. Kıbrıs şeklinde kesildi. Çanakkale Boğazı İstanbul'a kadar oval bir yumurta şeklinde kesildi. İşte Kıbrıs Marmara Denizi'nden kesildi. Çanakkale Boğazı iki yana genişledi ve oradan itilen Kıbrıs adası, daha doğrusu oradan itilen Atlantis kıtası Ege'ye geldi, Muğla'ya geldi ve Muğla'dan da Doğu Akdeniz'deki yerine yerleşti. Kıbrıs adası gözümüzün önünde dört milyon yıldır duran Atlantis kıtası. Kıbrıs adasının yüz ölçümü bugün dokuz bin iki yüz elli kilometre kare. Tekrar ediyorum, dokuz bin iki yüz elli. Marmara Denizi'nin yüz ölçümü on bir bin üç yüz elli kilometre kare. Tekrar ediyorum, on bir bin üç yüz elli kilometre.
Arada ne kadar fark var? iki bin yüz kilometrelik fark var. E nerede iki bin yüz kilometrelik fark? Marmara Denizi'nden tamamen ayrıldıysa nerede diğer parçalar? Ege Denizi'nde parçalarını bıraktı Atlantis. Rodos Adası, Bozcaada, o küçük adalar. Tamamını toplayın iki bin yüz kilometre kare eder. Kıbrıs'la toplayın iki bin yüz kilometre kare artı dokuz bin iki yüz elli kilometre kare eşittir Marmara Denizi'nin yüz ölçümü olan on bir bin üç yüz elli kilometre kare. Atlantis batmadı. Atlantis gözlerimizin önünde Kıbrıs olarak yaşıyor. Peki bunu bilmek Türkiye'mize, Türk dünyasına, Akdeniz havzasına ne kazandırır? Prestij ne ki? Prestijin çok ötesini kazandırır. Bilgelik kazandırır. Hani Atlantis İmparatorluğu, her şeyin bilindiği imparatorluk. Bugünkü iki bin yirmi iki insanının tasavvur dahi edemeyeceği bilgelik. Onların hepsi gözümüzün önünde, annemizin hemen yanı başında. Biz Türkiye olarak onun annesiyiz, o da bizim yavrumuz. Biz Anadolu'yuz, o yavru. Vatan. O yavru vatan Marmara'dan çıktı. Marmara Denizi Anadolu'nun rahmi. dört milyon yıl önce Anadolu'nun rahmi oluştu. İçinden Kıbrıs Adası kesilerek çıkarıldı. Buna Atlantis kıtasının batması şeklinde bakıldı. Oysa Atlantis batmadı. Tamamen bin beş yüz kilometrelik yer değişimi gerçekleştirdi. Ege Denizi'nden geçti, Muğla'ya geldi. Oradan Doğu Akdeniz'e. İşte Atlantis, bu çok büyük bir müjde. Refik Korkmaz'ın, Refik Korkmaz eğitimlerinin dünyaya mucizelerinden biri. Dünyaya binden fazla mucize sunduk. Bu da büyük mucizelerimizden birisi ve en güzel hediyemiz. Peki belki biraz daha bilgi sahibi olmak istersiniz. Atlantis İmparatorluğu, Atlantis kıtası yer değiştirmeden önce, yani Marmara Denizi'nde iken insan, Homo sapien ya da Neandertal yoktu. Orası rahim, rahim oluştuktan sonra, rahimden Atlantis yer değiştirip Kıbrıs'a geldikten sonra ilk Neandertal dört milyon yıl önce ortaya çıktı. O zaman Kıbrıs bizim ilk atamız, insanın ilk atası. Kıbrıs, Adem ve Havva'nın ta kendisi. Bugünkü Kıbrıs'ın güney kesimi Havva, Kıbrıs'ın kuzeyi Adem. Kıbrıs bizim ilk atamız. Adem ve Havva gözümüzün önünde. Havva nerede? Kıbrıs'ın güneyinde. Adem nerede? Kıbrıs'ın kuzeyinde. Peki ya Nuh'un gemisi? Valla ister inanın ister sonra inanın, Kıbrıs olarak tam karşımızda duruyor. Kıbrıs Bir zamanlar Marmara'daydı. Marmara'dan çıkarılması depremlerle gerçekleşti. Sular, seller, tsunamilerle gerçekleşti ve itilme kuvvetiyle gerçekleşti. Oradan itilen Atlantis, Çanakkale'nin iki yanı iyice açılmasına sebep oldu. Oradaki şiddetli depremler, tsunamiler, seller, Nuh'un tufanı, Nuh'un gemisinin dışarı atılmasını gerçekleştiren depremlerdi. Ve Nuh'a aynen şöyle söylenir: gemini hazırla, birazdan burada depremler, tsunamiler olacak, burada daha fazla kalamazsın. İşte arkadaşlar, sadece Kıbrıs'ın Atlantis olması bir gerçek olarak gözümüzün önünde değil, çok daha derin gerçekler gözümüzün önünde. Adem ve Havva gözümüzün önünde, Nuh'un gemisi gözümüzün önünde. Dolayısıyla Nuh'un ta kendisi gözümüzün önünde. Nuh'un ta kendisi kimdir diye soruyorsanız buna cevap verebilirim ama buna hazır mısınız bilmiyorum. Beni dinleyen değerli dostumuz, Nuh'un kendisi sizsiniz, Nuh'un kendisi benim. Tabii bu bir bilinç, bu bir bilinç sıçraması, bilinç düzeyinin kendini göstermesi. Kim ki Nuh'un kendisi olduğunu kabul ederse o Nuh'un kendisidir. Kim ki kendisini masal kahramanı ilan ederse masal kahramanı odur. Siz isterseniz Odysseus olursunuz. Siz kendinizi kabul ediyorsanız Nuh olursunuz. Siz kendinizi ne kabul ediyorsanız o olursunuz. Şu anda muazzam bir şekilde tam buraya oturacak bir beyit Şeyh Galip'ten. Hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen, merdumu dide-i ekvam olan Adem'sin sen. Yani ne istiyorsan olsun sen. Peki gelelim şimdi size hala bu bilgilerle zenginleştirmeye. Tabii hangi bilgileri verdiğimizi tık tık söyleyelim bir. Atlantis batmadı, yer değiştirdi ve bugün Kıbrıs olarak yaşıyor. İki, Adem ve Havva hala gözümüzün önünde bir coğrafi parça olarak yaşıyor. Güney Kıbrıs Havva, Kuzey Kıbrıs Adem. Nuh hala yaşıyor. Ben, sen, o, biz, siz, onlar, her birimiz birer Nuh'uz. Nuh'un gemisi karşımızda Kıbrıs adası olarak duruyor. Ve arkadaşlar bugün ister inanın ister sonra inanın en az on bin tane Nuh'un gemisi bugün doğdu. Ve ister inanın ister sonra inanın bugün en az on bin tane Atlantis battı ve yeniden doğdu, yer değiştirdi. Bugün en az on bin tane Nuh doğdu. Peki nasıl bu kadar eminsin Refik? Nasıl on bin tane Nuh'un gemisi, on bin tane Nuh, on bin tane Atlantis doğdu?
Atlantis'in doğumu, Nuh'un doğumu, Nuh'un gemisinin doğumu, anne rahminde gelişimini tamamlayan bebeğin doğumudur. Ve bugün kaç bin tane anne bebek doğurduğu siz hesaplayın. Nuh'un gemisi Atlantis, Nuh, bunlar deniz görmüş kültürlerin anlatıları, efsaneleridir. Deniz görmemiş kültürlerin de anlatılarında bu Nevruz olarak, yeni kün olarak ortaya çıkar. Bir bebek dört yüz yıl ya da farklı yıllar yaşadığı bir dağ içi ovasına sığmaz. Dağ içi ovasından o millet dışarı çıkmak ister fakat çıkış yolu bulamazlar. Bir dağı eritirler ve oradan açılan holden bir millet dışarı çıkar. O gün yirmi bir Mart'a denk gelir. Farsçadaki Nevruz, Türkçedeki yeni kün, işte odur yeni gün. Neymiş o zaman? Bakınız Marmara'nın, Kıbrıs'ın önemine. Bu bizim ülkemizin önemini ortaya koyar. Bunu UNESCO destekleyebilir. UNESCO'yu da geçin. Bunu ülkemiz bütün dünyaya duyurursa medeniyetlerin hepsinin beşiğinin Anadolu olduğu, bizim bu onlara verdiğimiz tüm hazinelerden daha değerli mucize bilgimizle Anadolu bir güneş gibi medeniyet sahasında kendisini yeniden gösterecektir. İlk insan Afrika'nın Victoria'sında doğmadı, ilk insan Marmara'da doğdu. Ve arkadaşlar daha pek çok anlatılar yapabiliriz. Bu kadar anlatı bence yeter. Bunları seriler halinde sürdürürüz. Sonra sizlere Ankara ismi neden Ankara, Anadolu ismi neden Anadolu, Ege Denizi neden bir kadın vajinasına benziyor, Girit adası neden Girit ve neden Crete ve o bir erkek neden bir erkek, Girit'in bir erkek olduğunu, Anadolu'nun bir kadın olduğunu, Kıbrıs'ın onların yavrusu olduğunu, Kıbrıs'ın güneyinin kız cinsiyeti, kuzeyinin erkek cinsiyeti olduğunu tek tek anlatırız. Anadolu'nun kuzeyinin ölmek yani mezarlık, Anadolu'nun güneyinin Akdeniz yani yaşam alanı, Ege Denizi'nin kürtaj edilmek yani vajina olduğunu, Marmara Denizi'nin rahim olduğunu daha geniş şekillerde anlatırız. Ve sonra size Teseus efsanesinin kısırlığı yok etmek üzere yapılan bir terapinin üç bin yıl önceki efsanesi olduğunu, İlyada Destanı'nın çocuk sahibi olmak için kadın doğum ana bilim dalı bilgilerinin bir kitabı olduğunu anlatırız. Odysseus Destanı'nın insanı kamil yolculuğuna çıkmak yolculuğu olduğunu anlatırız. Ve ben bunları söyleyeyim, siz bunların daha milyonlarca kat daha fazlasının Benim kalbimde, benim beynimde, benim ruhumda, hissiyatımda, düşüncemde, duygularımda var olduğunu bilin. Bilgi bende. Siz bu bilgilere yeter ki hazır olun. Yeter ki Refik Korkmaz Hocam bizi bilgilerle donat deyin. iki bin yirmi iki insanı iki bin yirmi bir insanından çok çok farklılaştı. Bir yıldır Zümrüt Anka çağına girildi ve Zümrüt Anka çağına giriş yirmi bir Aralık iki bin yirmide başladı. Bu çağ artık önceki çağların yüzeysel bilgeliği değil, gerçek ve derin bilgelikle, ruhtan alınan bilgilerle insanlık tarihinde yeni sayfasını açtı. Hepinize Refik Korkmaz eğitimlerinden selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Saadet ötemiz sonsuz.